Şimdi diyorum ki benim vatandaşım okumuştur, kendini yetiştirmiştir, eğitimlidir. Bunu önce bir iyi niyetli sözle uyarmak lazım. Direkt çürümüş akciğer koyup da bunu azarlamanın bir anlamı yoktur. Vatandaş bunu görünce diyecek ki belki bir kişi diyecek, belki 1000 kişi diyecek ama bunu bilecek ki her gün bu kadar, bakın vitamini diyorum, süt diyorum, C vitamini diyorum. Hadi margarinle çikolataya bir şey demiyoruz, salam diyoruz. Bunları her gün günlük evine götürecekken bunu duman yapıp da zehir yapıp da kendini zehirlemesi. Şimdi bunu tüketirken ikinci faydası nedir? Bulunduğunuz ortama zarar vermezsiniz. Yani kimsenin şimdi biz portakalı yerken portakal altı olamaz. Bakın duman altı olduğu gibi. Ya da kimse süt altı oldum diye doktora gidemez. Anlatabiliyor muyum? Tüketirken de paylaşırsanız diye ben ikişer üçer tane aldım ki en fazla gözü kalır. Parası yoksa verin, yarısını da verin hayra. Ama siz diyorsunuz ki ben bir paket sigara içeceğim. Bu bana zararı olacak. Duman altı zararı olacak. Hanede, kalabalık ortamda herkese zararı olacak. Bütçeye zararı olacak. Birikim yapamayan bir toplum olduğumuz için ülke ekonomisine zarar olacak. Ya bir şeyin daha ne kadar zararlı olması lazım ki?
Kaçakçılar tarafından kullanılacak, PKK'ya destek sağlanacak, teröre de faydası olacak.
Yok, biz vergili tüketimden bahsettik de.
Hayır hayır, misal diyor, o da var.
Yani şimdi
Yani sen hiç PKK'nın, teröristin portakal kaçırdığını, sınırdan portakal geçirdiğini duydun mu? Süt geçirdiğini duydun mu? El insaf, margarin geçirdi mi?
vallahi hiç pazarda kaçak diye ucuz satılan havuç hiç görmedim. <laughs> Yani bu kaçak havuç, bu işte 500 lira da öbürü 1,5 lira vergilendirilmiş diye duymadım.
Evet. Ama var sigaranın işte onu var.
Demek ki biz devlete, millete, kendimize, ailemize faydalı olsun diye kimseye zarar açmamak için kendimiz başta olmak kaydıyla bu ürünleri tüketebiliriz bir paket sigara yerine. Bu da kamuya spot olsun diyorum.
<laughs> Beraber alışveriş yaptık.
Evet.
Sen onları aldın, ben de burayı aldım.